Bugün hayatımızın her alanında yer alan ama fark etmediğimiz bir kahramanı konuşacağız. Kondansatörler. Eğer kondansatörler olmasaydı telefonunuz, bilgisayarınız, hatta elektrikli araçlarınız bile çalışmazdı. Peki neden mi? Gelin bu küçük ama güçlü bileşenin dünyamızı nasıl değiştirdiğine birlikte bakalım. Kondansatörler elektrik yükünü depolayan ve gerektiğinde serbest bırakan devre elemanlarıdır. Peki ya olmasalardı? Bilgisayarlar ve telefonlar çalışamazdı. Güç kaynağından gelen dalgalanmalar cihazlarınıza zarar verirdi. Elektrik motorları ve jeneratörler verimsiz çalışır, günlük hayatımızda büyük enerji sorunları yaşanırdı. Wi-Fi, radyo, televizyon sinyalleri hepsi tarihe karışırdı. Çünkü iletişim teknolojisinin temelinde kondansatörler yatar. Ayrıca enerji depolamada çok kritik bir rol oynarlar. Mesela kamera flaşlarının o güçlü patlaması ya da LED ışıkların sabit yanması hepsi kondansatörlerin marifeti. Kondansatör olmadan enerji sistemlerinde dalgalanmalar kontrol edilemez ve bu sık sık elektrik kesintilerine neden olurdu. Kondansatörler modern teknolojinin sessiz kahramanlarıdır. Bir cihazın çalışmasından bir sinyalin iletilmesine kadar her yerde görev alırlar. Onlar olmadan bugünkü dünyayı hayal etmek imkansız. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kondansatörler olmasaydı hayat nasıl olurdu? Sizin fikirlerinizi merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.